Size anlatılan masal şudur. Ya işte çok çalışırsan iyi bir liseye girersin. Ondan sonra önün açık. Çok çalışırsan liseden sonra iyi bir üniversiteye girersin. Ondan sonra önün açık. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Kariyer yolculuğu böyle bir şey değil. İyi bir liseye girmek, iyi bir üniversiteye girmek sizi hiçbir şey yapmıyor. Aslında kariyer yolculuğu şöyle bir şey. Ya bence bu çok daha güzel bir sembolizm. Son derece virajlı, tehlikeli virajların olduğu, yokuş yukarı giden, arada bir de böyle tepeden önünüze kaya falan yuvarlanabilen bir ortam kariyer plan, kariyer yolculuğu. Şimdi size bir aile fotoğrafı göstereyim dedim. Herkesin evde kaldığı bu korona günlerinde. Benim hangisi olduğumu tahmin edin <laughs> demeyeceğim. Yanımda kardeşim Hacı Hayri Erkut var. Arkada babamla annem, ortada da kızım. Bu fotoğraf yanılmıyorsam üç sene önce falan çekildi. Selen'in kariyer yolculuğunda ona liseden sonra hemen üniversiteye gitmen şart değil demiştim. Hoşuna gitti. Geldi, böyle takıldık işte birkaç ay. Gap year denilen şey yani. O dönemde annemlerle beraber çekilen bir resim. Şimdi arkadaşlar babamın dünyası kolay bir dünya. Aşağı yukarı elli yaşında emekli oluyorsun. Aşağı yukarı yetmiş yaşına kadar falan yaşıyorsun. Babam Allah uzun ömürler versin doksanı gördü. İnşallah daha da görür. Ee, ama bu dünya bana çok ilginç gelmiyor. Çok az sayıda iş var. Ee, herkes işte ilk girdiği işle devam ediyor. Ondan sonra e, oradan emekli oluyor falan. Beni daha çok kızımın dünyası ilgilendiriyor. Yani sizin dünyanızı ilgilendiriyor. Sizin dünyanızla ilgili bir iki saptama yapacağım şimdi. Siz kaç yaşına kadar yaşamayı bekliyorsunuz? Bir Blackboard anketi açabilir miyiz hemen? Sizin kuşak kaç yaşında? Ortalama diyorum bak. Sen şahsen demiyorum. Ortalama anket açıyoruz. Ankette yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş. Buyurun. Blackboard anketi bu. Anket iyimser. yetmiş beş çok, altmış falan. Allah bilir. E, her şeyi Allah bilir Muhammed Yasir'cim de sonunda bir istatistik çıkıyor ortaya değil mi?
Ben cevapları göremiyorum. Şimdi görüyorum. Arkadaşlar çok kötümsersiniz. En çok verilen cevap yetmiş beş. Ondan sonra seksen beş var. Sonra seksen, sonra doksan. En az verilen cevap da doksan beş. Güzel. Demek ki bir şeyler öğreneceksiniz bugün gençler. Şimdi dünya ortalaması bin dokuz yüz yılında otuz birmiş, bin dokuz yüz elli yılında kırk sekize çıkmış, iki bin onda altmış yediye çıkmış. Dünya ortalaması. Bunun içinde Afrika falan var ha. Peki Türkiye ortalaması ne durumda? Buyurun arkadaşlar, Türkiye ortalaması bu durumda. Dünya mavi, Türkiye açık turuncu. Gördüğünüz gibi şu anda zaten Türkiye yetmiş beşi görmüş durumda. Be hey gafiller! Neden sadece yetmiş beş yıl yaşamayı bekliyorsunuz? altmış iki yaşında biri olarak ben bunu çok ofansif buldum. Arkadaşlar zaten şu anda yetmiş beşi gördük diyorum size. iki bin on beş yılında beş sene önce yetmiş beşi görmüşüz, tamam mı? Siz çok daha fazlasını göreceksiniz. Neden derseniz sürekli tıp gelişiyor ve sürekli yeni ilaçlar çıkıyor ortaya. Şimdi bu Covid'i Movid'i bir kenara bırakın, tamam mı? Yani uzun vadede baktığımızda, yüz senelik bir dönemde baktığımızda Covid başımıza gelmiş onlarca felaketten bir tanesi olacak. Tıbbi buluşlar ilaç sektörüne yansıdıkça hastalıklarımızı tedavi etmenin ve daha uzun yaşamanın yollarını bulacağız. Bunun yanında büyük veri kullanımıyla, genom sıralamasıyla ve filtrelemeyle yeni tedavi yöntemlerine açık oluyoruz. Araştırma fonları uçtu gitti. Berkancığım haklısın. Ben e, Türkiye'yi çok iyimser buluyorum korona konusunda. iki bin yirmi bitti bence. iki bin yirmi birde büyük ölçüde parçalı bulutlu geçecek. iki bin yirmi ikiden önce, aşı bulunmadan önce koronadan kurtulamayacağız. Bulunca da eskiden korona diye bir şey varmış diyeceğiz. Kalanlar tabii. Ee, araştırma fonları arkadaşlar, dünyada savunma sanayinde ne kadar araştırma fonu ayrıldığını bilmiyoruz ama e, savunma sanayi dışındaki fonların büyük çoğunluğu tıpta. yirmi yılda bir trilyon dolar harcandı ve bu sürekli artıyor arkadaşlar. Çin oyuna giriyor. üç yüz milyar dolar harcadılar. Çin bu koronayı atlattı sayılır. Çin tıp şehri diye bir şehir kuruyorlar. Yani biz de düşünün şimdi Çapa, Cerrahpaşa, işte şu fakülte, bu fakülte, hepsini bir araya koyun. Bir şehrin içinde böyle otuz kırk tane fakülte olacak. Teknolojiler birleşiyor. Convergence dediğimiz şey. Ve üç boyutlu organ bağı, kulak basmayı falan çoktan aştık. Yani benim kız geçen yaz E, ikinci sınıf stajında burun kıkırdağı basıyordu mesela üç boyutlu laboratuvarda, moleküler genetik laboratuvarında. Sağlıklı yaşam bilimi e, bilinci artıyor. İnsanlar daha az obez oluyorlar, daha az sigara içiyorlar. Aranızda sigara içen varsa hemen bıraksın lütfen. Hani koronaya yakalanma riski on misli daha fazla falan diyorlar. Bu yalan, balon. Yani böyle şeyleri e, kullanmaya gerek yok. Algı yönetimi bu. Ama e, zaten sen, kendisi öldürüyor sigaranın seni. Koronaya falan ihtiyacın yok. E, ben o ölümsüzlük e, hikayesine inanmıyorum. E, ben e, vücudumuzun e, yani yüz kırk yüz ellinin üstünü kaldıramayacağını düşünüyorum. Ha, bilincin başka bir yerde yaşayabilir, beynin ayrılabilir senden falan ayrı hikaye ama yani ben yüzün üstünün çok rahat görüleceğini, ben göreceğimi düşünüyorum yüzün üstünde yaşayan insanları çok sayıda. Tarama ve teşhis hızla ilerliyor arkadaşlar. Eskiden milyon dolara yapılan genetik testler şimdi yüz dolara düştü. Dolayısıyla sizde ne problem var, hangi hastalıkları kapma ihtimaliniz var, bunu erken öğrenip ona göre hayatınızı, davranışlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Organik organ üretimi başladı. Hayvanların içinde insan organı üretiliyor. Onlar sonra alınıyor. Hayvan yaşamaya devam ediyor tabii. İnsana naklediliyor. Wiki tıpı biliyorsunuz. Herkes hemen giriyor. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor. Ne oldu acaba, benim neyim var diye kendi bakıyor. Teletıp, tıp turizmi. Bütün bunlar nedeniyle e, yaşam sürekli uzuyor arkadaşlar. Evet, kötü etkenler artıyor Cansucuğum gıda anlamında. E, ama bunun da farkında olan bir nesil geliyor. İşte bu U N D P'nin sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin arasında sağlıklı gıda da var. Sağlıklı beslenme de var. Dolayısıyla ben bu sorunun da aşılacağını düşünüyorum. Ortalama ömrü her yıl aşağı yukarı üç ay ekleniyor arkadaşlar. Bu korkunç bir rakam ama doğru. Ee, ve Japonya'da mesela yüz yaşının üstüne çıkabilmiş insanlara baktığımızda bin dokuz yüz seksenlere kadar, yetmişlere kadar neredeyse sıfırken şimdi elli beş bine falan çıkmış durumda. Bu Ekonomist sağ taraftaki chart'a bakarsanız. Arkadaşlar eskiden Japonya'da bu yüz yaşına geçenlere gümüş bir sake kadehi hediye ediyordu devlet. Sayılar çok artınca ulan dediler bu iş pahalı olmaya başladı. Tahta sake kadehine döndüler. Hani daha tabii falan filan. Sanki gümüş <laughs> tabii değilmiş gibi. Dolayısıyla hani Türkiye'de böyle birisi yüz yaşını geçince gazeteler haber oluyordu ya. Japonya'da bu oldukça rutin. Yani iki bin on üç yılı itibariyle elli beş bin kişi varmış yüz yaşın üstünde Japonya'da. Beyza'cığım, her sorun bir fırsattır. Bunu unutma. Dolayısıyla arkadaşlar ben birçoğunuzun doksanı göreceğini düşünüyorum. Yani büyük çoğun, ezici çoğunluğun doksanı göreceğini düşünüyorum. Yani en aşağı yarınızın da yüzü göreceğini düşünüyorum.